Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de American Truck Simulator oynuyoruz. Bu sefer çok güzel bir araç modumuzda bayağıdır araç moduyla oynamadık. Bu sefer Range Rover kullanacağız. Hatta hava böyle yine kararmak üzere mi tam anlamadım ama hafif böyle bulutlu bir havamız, inşallah hava kararmaz bu arada. Hep bu aralar akşam denk geliyor biz, yani çok hava kararıyor oyunda. İnşallah kararmaz. Aracımız bu şekilde. Daha ben de hiç modu, yani aracı ben hiç daha kullanmadım. Yani modu indirdim öyle bıraktım yani. Sadece şunu rengini değiştirdim. Zaten çok bir mod ve seçeneği yok. Ve hatta modda bazı hatalar var. O hataları da bazılarını size göstereceğim. Şu an içeride herhangi bir hata yok ama şeyde, yani aracı özelleştirirken mesela şu direksiyon kısmında, şu iç kokpit kısmında hatalar var, böyle pır pır yapıp duruyor. O yüzden çok bir özelleştirme seçeneği yok. Aracı içerisinde güzel. Hatta şöyle 360 derece dönebilen kameramız var. Şöyle hatta arka koltuğa da geçiş yapabiliyoruz. Aracım güzel. Ben hatta daha hiçbir şekilde rota falan çizmedim. Hatta şöyle aracı çalıştırmıştık. Hiçbir şekilde rota falan çizmedim. Şimdi ben hemen şöyle bir rota çizelim. Şimdi biz baksanıza abi zaten ya bir yerler zaten gezilmiş. Gel şöyle falan gitmemiş ama bak. Şimdi şu taraflar bize bir gitmişiz. O yüzden şu yukarılara hiç gitmemiş. O yüzden ben diyorum ki şu al bu köye mi artık neyse, oradan şuraya kadar bir gidelim. 274 kilometre. Hafif böyle düzlük bir yol varken şuradan şöyle şirketten çıkacağız. T buradaki keşke şuraya geçelim. Sen neyse artık ben buradan bu tam buraya girmem de buradan dönerim. Şurada işte serviste ve benzinlikte bir yerde de bırakırım diye düşünüyorum. Evet. Hadi o zaman çıkalım da şöyle ben dış kanada bakayım. Aracın sesine bakalım önce. Güzel abi. Vallahi çok iyi. Tam böyle şey sesi ya. Dizel ses çok iyi. Bu arada ses aracı niye bu kadar az geliyor? Ben kulaktan aslında sesi o kadar açtım ama. Neyse neyse, sesi artık fazla gelmiyor aracın. Bak sinyaller falan gayet güzel. Allah Allah, dur abi dur. Daha başta başmaz kaza yapacaktık az daha, dur. Hah, Allah. Haydi bakalım. Ben Abi şanslıdır. Amacın ses çok Allah abi bak. Daha başta başlamaz hemen kaza yapmaya başladık vallahi dur. Abi ses çok az geliyor, ben onu anlamadım ya. O kadar da açtım ses ama. Aa ben bunu bekleyeceğim 2 saat ya. Başlayacağım senin işine de dur. Oğlum şu sinir de kendi kendine kapanıp duruyor. Sinir bozucu bir şey. Dur ha. Ha. Sesi ver de yani çok böyle ha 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 az çıkıyor. Keşke birazcık daha fazla çıksa, sesi iyi olurmuş. Valla şu an trafik ihlali yapıyorum ama yapacak bir şey yok abi. Önümü görüyorum hava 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 hava. Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Ha. Abi durun 2 dakika ya durun. Çok hızlı giden bir araç değil. Bu arada sanki aracın ön camında bir yansıma bir parlama gibi bir şey var gibi. Şu an zaten 265 263 kilometre bayağı uzun yolumuz var. Zaten uzun bir rota çizdim. Vallahi hızlı gidiyor aslında şu an, bakın 100 100'e dayandı şu an. Bak şu an aracın kontrolü gayet iyi yani, hiçbir sıkıntı yok. Kontrolü falan gayet iyi. Bu arada video çok uzun tutamayacağım, fazla bir vaktim yok şu an. Allah abi dur, tam ben geçecektim sağ adam atladı birden. Oğlum bu niye şey dış kamera geçince böyle oluyor? Aracın bu arada şeyleri falan çok iyi ya. Oo ama bakın frenler hafif birazcık sanki zayıf geldi bana. Halbuki fren gücü açık ama frenler pek iyi değil. Birazcık daha iyi olabiliyordu. Bazı sanki tutmuyor gibi geldi yani. Tutuyordu, birazcık zayıf yani frenler. Oo tam da yanımıza da bir Range Rover var. Kafa kafaya dur. Kornası iyiymiş bu arada. Kornayı sevdik dur. Bu arada 30 bin liramız kalmış abi. Bu aracın fiyatı kaç diye? Benim oyuncu 100 bin lira aşkın param vardı. 70 75 bin lira falan olması lazımdı bu araç. Ben bir de aracın rengini değiştim. Niye o kadar param azaldı onu anlamadım. Neyse.
Hasarımız kaç, geri gelmez bir hasar da iyi yaptık ama yok, %4'müş, Allah dur. Şimdi oraya bakayım derken karşı şeride falan çıkacağım, boş ver abi. Kontrol da çok iyi aracın, gerçekten çok iyi. Birazdan aracın içinde hızı göstergesi gözüküyormuş, tamam dur ben o zaman kapatayım, navigasyonda var. Şey böyle <laughs> dijital gösterge var bakın. 197 hatta do o çalışıyor hem de. O yüzden bunu kapatıyorum abi. Kaç kilometre abi? 203, tamam. Devam. Düzlük bir yol çizimi ama hafif de var tabii, çok böyle düzlük değil. Azıcık şöyle gitmem lazımdır. Sanki en ufak bir şey daha araç kayacakmış gibi duruyor ama bilmiyorum, bakayım. Çok da hızlı gitmek istiyorum. Şimdi birden takla ata falan var. Gerçi hiç takla atacak gibi durmuyor ama yine hiç belli ama şu an bakın bayağı bir yağdırdım yani, şu an 100-110'a dayandım. Maşallah tır da bizi geçti ha. Ya ki biz 100'le gidiyoruz ama o tır bile bizden daha hızlı gidiyor şu an ha. Ben istem hepsini geçerim de gerek yok. Gerek abi, gerek yok. Madem tır hızlı gidiyor biz de basalım, tamam. 125, 100, 130. Bayağı hızlı gittik bu arada. Viraj geliyor burada, benim yavaşlamam lazım, dur. Aracın bir yerde son hızını denemek istiyorum ama şu an yollar pek müsait değil. Hafif viraj ama yine de hızımızı tabii de düşürüyor. Ama aracın kontrolüne bakın şu an, bakın 120 ile virajı rahat bir şekilde dönebiliyorum. Abi ben şu tırı bir sollayayım, demin o beni sollamıştı, ben de onu solladım. Aslında şu yan tarafta ayna var da ben şu an orayı tam göremiyorum. Benim şu an görüş açımı engelliyor orası. Ondan mecbur üstteki ayna var. Zaten sağdaki ayna zaten hiç gözükmüyor da. Oo bak şu an bayağı bir ağlama yaptı orası ha. Hız göstergesi. Kaç kilometre kaldı? O 120, bak hızlı gelmişiz ha. Hafif bak şu hız göstergesi bazen bir parlıyor, bir şey oluyor. Orada bazı şey var. Hata var yani. O hata değil, ne bileyim. Bazen çok güneşli ortamda araç içi bayağı bir parlamayı yapıyor gibi geldi bana. Sanki öyle bir sorun var gibi. Aslında aracın içeriği falan güzel de ne bileyim. Keşke onu size göstereyim şu modifiye seçeneğinde.
Aracı yapılanırken çok hatalar var. Yani sürekli böyle araç birden kayboluyor. Aracın böyle şekli falan değişiyor. Hatalar var yani. Ama şu an kullanırken herhangi bir sorun yok. Sadece modifiye derken olmuştu. Bazı ki akşam akşam yollar çok uzun, mecbur basmam gerekiyor. Bu şekilde ben gidemem, yoksa bir yol bitmez. Bak arkada bir Range Rover daha var şu an. Oğlum bak şu an o şuradaki göster o kadar parlak, ben şu an ne kadar hızlı gittiğimi bile göremiyorum. Açıyorum lan bunu, onunla mı açacağım ben? Bu ne abi? Aracın içi çok parlıyor bu arada yani. Bak şu an ben hız sınırı bile aslında geçmişim de. Neyse. Vallahi hiç <laughs> 115'te gidiyormuşum gibi durmuyor ama. Çok iyi araç. Sanki ben 80-90'a gidiyorum gibi abi 115-120'ye gelmişim abi de. Halbuki de 6. vitestim yani bu hızda. Gerçi normal. 6. viteste 120'leri görmek normal aslında da bilmiyorum. Aracın içi çok güzel aslında da işte. Aracın içi birazcık fazla parlıyor. Yani tek sıkıntı o şu an. 50 kilometre kaldı. 130 bayağı hızlı gittim bu arada. Zaten yokuş yukarı çıkıyorsam mecbur hızlı gitmem lazım. Evet şöyle. Video 11 dakika olmuş. Bu arada zaten çok kısa şu an video normal. Video bayağı kısa oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Hızlı gitmem lazım zaten. Evet abi ben şimdi bunları nasıl söyleyeceğim bak. Yavaş yavaş gidiyorlar. Hiçbirinize hızlı gideyim diyemiyoruz. Ben mecbur şu emniyet şeridine artık yardırıp gideceğim abi. Bana Allah Allah kovalar da çiğnedik ama yapacak bir şey yok abi. Allah da kasa at at geçtik. Ne yapayım abi, çok yavaş gidiyor abi, ben onu bekleyeceğim. Burada yavaş diyelim. Bu sefer ışıkta bekleme ama şansımızı yeşil yandığı için geçiyoruz. Tabi bunlar geçene kadar belki bize de kırmızı yanar ama. Hadi abicim hızlı dön bacık, hızlı dön ya abi. Dönüşler çok iyi bak ha. Sola döneceğiz. Karşıdan, evet, kırmızı. Allah abi önüme ne kırıyor, manyak mısın ya?
Ama bu arada burada benim hatam var. Ben de ters şeride dalmıştım. O da sola kırdı otomatik ama onun da beklemesi lazımdı. Şu an ikimize de hata var abi. O sola kırdı, beni gördü halde. Ben de ters şeritten gidiyordum bak işte. Burada bir hata var. İkimize de şunu hata var. Bu arada ben o döneceğim yeri kaçırdım. Aslında kaçırmadım da ben hatta bir yerde dinleme testini bir yerde duracağım demiştim videonun başında ama durmayı unuttum, neyse. İleride elbet bir yer vardır yani, duracak bir yer vardır. Hiç öyle benzemiyor ama ben burada olmadığı bir durayım. Sıvı kalmazsa ben bakayım, duracak herhangi bir yer varsa durayım, yoksa böyle yol ortasına abi durulmaz. Allah Allah abi dur. Geçirdik, dur. Şimdi bakın burada herhangi bir dinleme testi var ama bence hiç yok gibi, dur. Aa, varmış, dur. Şurada bir yerde sanki, evet, dinleme testi var. Şu benzinlikte ben burada abi videoyu bitiriyorum abi, yapacak bir şey yok. Gerçi ben niye burada şey yaptıysam onu anlamadım, dur. Hoppo, yavaş ol yavaş ol dayı, dur. Şimdi ben abi şu arabanın yanına parkta, orada engelli yerleri var. Hoppo, evet, çok iyi, ben burada aracı park ettim, tamam. Oğlum dur ya, şu kamera açısı o kadar kötü ki abi, dur ha. Evet. Kontağımızı kapattık. El frenimizi çektik. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir araç kullanmış olduk. Bayağıdır tır kullandık ama bu hazır yeni çıkmış bir mod olduğu için ben de Merge'ye indirdim. Bu arada 1.50 beta sürümü mü geldi tam emin değilim ama galiba 1.50 yakında gelmek üzere MTS, ATS, şuna ala 1.49 tam sürümdeyiz. Evet. Bugün videomuz bu kadar. Bugün ATS'de American Truck Simulator Range Rover kullandık. Şöyle abi görmüşsünüz bir aracık bence gayet iyiydi. Ufak tefek hatalar olsa araçta böyle pahalı falan olsa araç bence gayet iyiydi. Bugün videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsındır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.